Merhaba yay burçları. Bakalım bu haftaki tarot açılımınızda neler göreceğiz? Hangi mesajları alacaksınız? Evet, bu yedi kartı elf yıldızı çizerek oluşturuyorum. Ve bu şekilde e, kalde sıralamasına göre en üstte Satürn olacak şekilde en ağır gezegen, diğer gezegenler de e, hızlarına göre sıralanmış oluyorlar. Dolayısıyla her iki konudaki e, anlamları dikkate alarak bu açılımı yapmış olacağım. Bakalım Satürn'le başlayalım. Şimdi burada sizi güçlü yapacak ya da dayanıklı yapacak olan konu nedir? Onunla ilgili olacak. Tılsım dörtlüsü. Bakın burada hassas bir konu var. Ee, bir kaybetme korkusu yaşıyorsunuz gibi. Bu bir para kaybından korkmak şeklinde de olabilir. Ama içinde bulunduğunuz durumu, pozisyonu kaybetmekten korkuyorsunuz. Belki geri adım atmak istemiyorsunuz. Bir isteğiniz var, ondan vazgeçmek istemiyorsunuz. Ya da somut bir şeyler ortaya çıkartmışsınızdır. Bunun çöp olmasından korkuyorsunuzdur mesela. Ama zaten radikal bir değişikliği önermiyor Tılsım dörtlüsü. Burada ya küçük bir değişiklik, küçük bir müdahale ya da yavaş yavaş zaman içerisinde bir değişikliği öneriyor. Burada dolayısıyla şimdi o örneklerden de yola çıkacak olursak, mesela bir isteğiniz varsa karşı tarafın küçük bir isteğine evet demeniz gerekiyor. Mesela burada vermeden alamayacağınızı söylüyor. Yani büyük bir para var, bir gelir kaynağı var mesela ama oraya da biraz harcama yapmanız gerekiyor. Yani burada sizden çıkacak olandan daha fazlasını siz alacaksınız zaten. Yani oraya odaklı olmalısınız. Çünkü burada gelişim durdu, yani sabitlendiniz bir noktaya ve başka bir şeye yönelemiyorsunuz. Dolayısıyla bunu çözmek zorundasınız ve de burada o küçük müdahaleyi yapmalısınız. Somut bir şey ortaya çıkardıysanız da sizi rahatsız eden şey nedir? Yani başka şeylere kafanızı veremiyorsunuz mesela. Odaklanın, sizi rahatsız eden şeyi bulun, düzeltin, devam edin şeklinde olabilir. Gelelim ikinci karta. Ee, güneşi temsil etmiş oluyor bu kart. Dolayısıyla aydınlanan konunuz nedir acaba? Yani belki de sizi aydınlatacak olan, ufkunuzu açacak olan konu, irade gücü verecek olan konu nedir? Mahkeme kartını görüyoruz. Bir yüzleşme olmak zorunda gibi. Yani burada siz bu yüzleşmenin olmasını çok da istemiyor olabilirsiniz. Zaman içerisinde Sizi geren, endişelendiren ama bir şekilde ertelenmiş bazı konular vardır mesela artık ama daha fazla buradan kaçamazsınız diyor mahkeme kartı. Ve burada tabii ki siz olumsuz bir neticeye de hazırsınız, olumlu bir neticeye de hazırsınız. Her iki duruma da hazır bir vaziyette bekliyorsunuz böyle bir şeyin olmasını. Şimdi burada mahkeme kartı diyor ki kalbinizin iyiliğine güvenin. Eğer iyi niyetliyseniz buradan zarar görmeyeceksiniz diyor. Yani o yüzden e, burada artık en azından e, yani olumsuz da e, neticelense bu, yani sizi geren, sıkan o konu bittiği için yeniden doğmuş gibi de hissedersiniz burada kendinizi. Bir rahatlama gelir, bir ferahlama gelir yani. E, tabii burada eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durum da anlatılır. Partnerinizle belki birbirinize ne kadar uyumlu olduğunuzu, ne kadar tıpatıp birbirinize benzer nitelikte olduğunuzu fark edersiniz. Mesela bir anlığına e, bunu fark ederiz. Ya da burada tabii mutlaka partnerinizle ilgili olmak zorunda değil bu. Yine benzer enerjilere sahip olan kişiler bir araya gelirler ve ufuk açıcı e, tecrübeler yaşanır burada. E, böyle güzel bir zamanı da anlatıyor olabilir. Gelelim üçüncü karta. Ayı temsil ediyor bu kartta. Dolayısıyla belki de size huzur verecek olan konu nedir? O şekilde de düşünebiliriz. Ya da burada bilinç dışı, bilinçaltı konuları, kontrol edilemeyen konular belki de e, o şekilde de düşünebilirsiniz. Büyücü kartını görüyoruz burada. Bakın şimdi bir konuda adım atıldı ve yol göründü artık. Siz bu e, yolculuğu, bu tecrübeyi e, en iyi şekilde e, başarabileceğinizi biliyorsunuz. Ama tabii bu yolculuk esnasında e, özgüven problemleri de yaşayabilirsiniz. Zaman zaman kendinize olan inancınız sarsılabilir. Fakat her defasında ayağa kalkıp burada kararlı bir şekilde ilerlemeyi tercih ederseniz elinizde sihirli bir değnek varmış gibi hissedeceksiniz diyor büyü, büyücü kartı. Engelleri, sizi endişelendiren, korkutan şeyleri kolaylıkla aşıp gideceksiniz. Ya da sizi mutlu edeceğini düşündüğünüz şeyler sizin tahmin ettiğinizden daha güzel olacak, daha yüksek boyutlarda olacak diyor. Burada sihirli, büyülü bir şey olacak. Yani tuhaf olacak ya da garip gelecek bazı şeyler, hani hata olarak görülebilecek bazı şeyler bile orada hoş bir detay olarak görülecek diyor. Yani büyücü kartı gözükmeyecek yani yaptığınız hatalar aslında göze batmayacak yani. O yüzden e, burada sürece, hayatınızda e, yeni başlayan e, sürece güvenmelisiniz. Burada hani, Sizin tam olarak tespit edemediğiniz bir süreç de olabilir bu. Yani yeni başlayacak haftayla ilgili bir mesaj da taşıyor olabilir. Gelelim. Tabii bakın burada yani onu söylemiyorum aslında ama şimdi e, tabii burada gezegenler sıralanmış e, halde oluyor dedim başta. Aynı zamanda bunlar tabii kalde sıralamasını her bir güne tekabül ediyor. Yani tarotta aslında gün tayin edemiyoruz. Yani e, şu günün e, işte açılımı olsun desek de <laughs> bizimle dalga geçebiliyor yani. E, ama sonuç olarak mesela burası da pazartesiyi temsil ediyor mesela. Yani o şekilde de yine değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. İşte Satürn cumartesi mesela, pazar, pazartesi şeklinde, salı, çarşamba diye devam edecek bu. Ama dediğim gibi yani ona çok güven olmaz zaman tayini konusunda. Çaresiz tarotta. Aslında tabii ki yine yapılabilir ama önerilmez yani. Yani iyi sonuçlar, iyi neticeler vermez yorumcu açısından. Yani siz onları o şekilde acaba tutuyor mu tutmuyor mu diye bakabilirsiniz. Fakat yorumcu açısından yani önerilmez. Şimdi geliyoruz kaça? Dörde. Yani Mars. Mars'ın kartına. Şimdi burada da tabii ki enerji verecek olan size konu nedir ya da işte harekete geçeceğiniz, girişimde bulunacağınız ya da bulunmanız gereken konu nedir acaba, ona bakacağız ama burada biraz dinlenin diyor. Yani sizin yapmanız gereken şey biraz enerji depolamak olabilir. Çünkü sizi zorlayacak bir süreç başlayacak ama henüz değil. Yani burada biraz dinlenmeniz gerekiyor ki o işte e, yeniden enerjiye ihtiyaç duyduğunuzda e, tam manasıyla buna hazır olmuş olun. Yani hem fiziksel hem de ruhsal olarak biraz tamir bakım süreci e, öneriliyor burada değnek dokuzlusunda. Siz belki de bir anlığına dikkatli, temkinli, tedbirli mi olmalıyım acaba diye bir elektriklenme yaşayabilirsiniz ama yok, yani şu anda bir şeyleri savunmak, bir şeylere e, direnmek, dayanmak durumunda değilsiniz. Yani o gün bugün değil. E, Biraz dinlenin, yardım teklifleri de alırsanız bunu da geri çevirmeyin diyor. Gelelim beşinci karta. Merkür'ü temsil ediyor. Şimdi burada da tabii ki zihin dünyamızla ilgili konular nedir onu görmüş olacağız. Belki de algınızı, anlayışınızı açacak, geliştirecek, genişletecek olan konu dünya kartı. Üçüncü büyük arkanayı bulduk bu arada. Şimdi dünya kartı tabii ki yeni bir sayfaya başladığımı söylüyor. Israrla size diyor ki yani yeni bir süreç başladı.
Ee, şimdi dünya kartı tabii ki burada bir sayfa tamamlandı. Yeni sayfaya geçiyorsunuz artık. Bunun bilincindesiniz. İstediğimiz bazı yeni sayfalar da olabilir, tercih ettiğimiz ama istemediklerimiz de olur. Mesela ilişkiler üzerinden örnek verecek olursak bir ilişkiye başlamak, sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek her biri yeni birer sayfadır elbette. Ya da bunların tersi de mümkündür. Boşanmak, ayrılmak gibi. Ama yine e, aynı örneği vereyim. Yeni haftaya başlamak da mesela yeni bir sayfadır. E şimdi o sayfa da boş olduğu için ne yazılacak acaba oraya diye biraz e, endişelenebiliriz. Yine korkabiliriz. Ama dünya kartı da diyor ki bakın, eğer cesaretle kendinize güven duyarak hareket ederseniz korunup kollanıyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Sanki görünmez bir size yardımcı oluyor. Şans sizden yana. Bunları e, fark edebilirsiniz diyor. Yeter ki o endişelerinize odaklanmayın. Aktif olun, sosyal olun diyor dünya kartı. Gelelim e, kaçıncı? Altıncı karta Jüpiter e, temsil ediyor bu kartı da. Dolayısıyla şansınız nedir acaba? Ya da şansınızı açacak belki de konu nedir? Ona bakacağız ama burada da bir kararsızlık görüyoruz. Bakın kılıç ikilisi. Şimdi belki de burada temelde bir şey yapmakla yapmamak arasında kalırız. Aşıklar kartında olduğu gibi. Ama şimdi burada karanlık kartlardan biri olduğu için yani yaparsak, harekete geçersek ya da iki seçenek arasında kalmışsak mesela hangisini seçtiğimizde neyle karşılaşacağız? Bununla ilgili eğer herhangi bir fikrimiz yoksa harekete geçme zamanı değildir der ee, kılıç ikilisi. Hani burada belki de bu hayatınızda başlayan yeni süreçle ilgili olarak hani bazı detaylar konusunda ikilemde kalacak olabilirsiniz ama erteleyin diyor. Yani o konuyu, takıldığınız o konuyu bir erteleyin. Biraz zamanın geçmesine izin verirseniz burada karar vermek zorunda kalmayabilirsiniz. Mecburen bir seçeneğe yoğunlaşabilirsiniz. Ama mutlaka bir karar verilecekse de o zaman da tanıdık olan, risk içermeyen ya da zaten bildiğiniz seçeneği değerlendirin. Yeni olanı biraz erteleyin diyor. Yani onu daha sonraya bırakın. Ama sonuç olarak yani burada kendinize çok fazla yüklenmeyin. Erteleme kararı verdiğinizde bu üzerinizdeki baskı da bir anda ortadan kalkar zaten diyor. Gelelim son karta. Burada da Venüs'ü temsil etmiş oluyor e, bu kartı. Dolayısıyla aşk, efendim sevgi, e, para konularını temsil ediyor olacak. Burada belki de tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işler vardır. Onunla da ilgili olabilir. Kılıç asını görüyoruz. Bakın burada Bir yeni başlangıç vurgusu yine var. E, fakat burada belki de bir şeyleri çözmek isteyeceksiniz, bir şeyleri neticelendirmek isteyeceksiniz. Somut bir şeyler ortaya çıkarmak da olabilir yine. Ama burada bir motivasyon istiyor. Çünkü bir noktaya kadar getirirsiniz, ondan sonra da tıkanırsınız. Olmuyor. Bir türlü noktayı koyamıyorsunuz. Bir türlü son cümleyi söyleyemiyorsunuz gibi. Yani burada bir yani paket yapamıyorsunuz yani. Yani burada böyle bir şey olabilir. Fakat taç da görüyoruz burada. Yani sonuçlandıracaksınız ve tam da istediğiniz gibi olacak aslında ama bir geri çekilip öncelikli olarak buna yoğunlaşmanızı istiyor. Yani dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olun. Sessiz bir şekilde bunu zihninizde canlandırın. Önce hayalini kurun bunun, zihninizde canlandırın. Orada görün, aynısını uygulayabileceksiniz diyor. Yani burada çok yakınsınız buna ama vazgeçecek misiniz bakalım, vazgeçmeyecek misiniz? Yani ne kadar istiyorsunuz acaba bu konuyu çözüme kavuşturmayı? Belki de o test ediliyor da olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.